Sevgili velilerim merhaba. Bugün size güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Çocuklarınızın test çözebileceği. Play Store'a giriyoruz. Arama kısmına EBA Pro yazıyorum. Ve arama tuşuna basıyorum. Buradan yüklüyorum. Kabul ediyorum. Evet, yüklendi. Aç diyorum. Bakın, oyun öncesi İngilizce eğitim uygulaması da eklenmiş. İngilizce kaynaklar da bulabilirsiniz. Neler var bir bakalım. EBA giriş var. Yani EBA'ya buradan giriş yapabilirsiniz. Test çözebilirsiniz. Yazılı sınavlar, orta öğretim, dini eğitim, dil eğitimi. EBA TV'yi buradan izleyebilirsiniz. E-okulunuza buradan girebilirsiniz. Bakın burada girişler var. Şuradaki tuşa basarak geri dönüyoruz. Bakalım mesela test çöze girelim. Buradan ikinci sınıf seçelim. Hayat bilgisi diyelim. Buradan sağlıklı hayata tıklıyoruz. Ve burada testimiz başlıyor. Geri gelmek için mesela diyelim ne demiş? Aşağıdakilerden hangisini yemek yerken kullanırız? Hangisini? A şıkkı. Sonra sıradaki soruya geçiyor. Geri gelmek için sürekli buraya tıklıyorum. Matematik, İngilizce hepsini tercih edebilirsiniz. Diyelim 3. sınıfa gidiyorsa çocuğunuz bir önceki testleri çözebilir. 1'i 2'yi. Onun dışında şiirler var. Bakalım. Mesela S harfiyle başlayan şairlerimiz. Giriyorum. Buradan şiirleri okuyabilirler. Onlar için de genel kültür olur. Şairlerimizi tanırlar. Matematik hileleri ve oyun saati. Oyun saati benim tabletim kaldırmadığı için programı durduruyor. Sizler kaldırıyorsa bunları uygulayabilirsiniz. Bu uygulamayı indirmenizi tavsiye ederim.